Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye'den Milli Muharip Uçak Kaan almayı planlayan Asya ülkesi Bayraktar T B iki SİHA almak için harekete geçti. Endonezya Hava Kuvvetleri, Endonezya askeri operasyonları için Türkiye'den yaklaşık iki beş milyon Amerikan doları karşılığında Bayraktar T B iki satın almayı planlıyor. Bu kararın Endonezya Hava Kuvvetleri Komutanı Mareşal Muhammed Tony Harjono'nun insansız hava aracının fizibilitesini ve performansını değerlendirmek üzere Ankara'ya yaptığı ziyaretin ardından alındığı belirtildi. Harjono, Bayraktar T B ikinin gözetleme ve keşif görevleri için oldukça uygun olduğunu, bu sayede mevcut Endonezya hava savunma sistemlerine önemli faydalar sağlayacağını söyledi. Yabancı basında yer alan haberde ise Bayraktar T B iki yer kontrol istasyonu, yer veri terminali, uzaktan görüntüleme terminali ve gelişmiş temel modülle donatılmış taktik bir İHA'dır. Bu İHA ayrıca istihbarat, gözetleme, keşif ve silahlı saldırı görevlerini yerine getirebilen mail kategorisine de dahildir. Bayraktar T B iki Suriye, Libya ve Karabağ muharebe bölgelerinde kullanıldı. Bu İHA çeşitli operasyonel alanlarda hava savunmasında etkinliği ve yeteneğini gösterdi. Haberde ayrıca Bayraktar T B iki Ukrayna, Katar, Libya ve Azerbaycan gibi birçok sayıda ülkeye ihraç edildi ifadeleri yer aldı. Bayraktar T B iki dünyanın en fazla ülkeye satılan SİHA'sı olarak Türkiye'nin bu alanda bayrak taşıyıcısı olmasını sağladı. İlk ihracat başarısını iki bin on sekiz yılında Katar'da yakalayan Bayraktar T B iki için bugüne kadar otuz üç ülkeyle sözleşme imzalandı. Dünyanın en büyük SİHA üreticisi olan Baykar yılda üç yüz adet Bayraktar T B iki ve Akıncı tiplerinde insansız hava aracı üretiyor.